Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere keklik bakımı hakkında bilgiler veriyorum. Umarım sonuna kadar izlersiniz. İyi seyirler. İlk olarak cinsiyet ayrımını yapalım arkadaşlar. Bu arada hava öyle bir sıcak ki arkadaşlar, az önce kuluçka makinesindeki yumurtaları kontrol ettim. Döl var mı yok mu diye. Allah'a şükür 15-17 civarı doluluk oranı var. 21 yumurta içinden tabii ki. Az önce açtım ve hiçbir şekilde ısı kaybetmedi kuluçka makinesi. Nem de kaybetmedi. Acayip sıcak arkadaşlar. Bir de bizim çatı direkt güneşin vurduğu, güneş kiremitlere vurduğu için kiremitler de direkt ısıyı bize yansıtıyor. O yüzden bayağı bir sıcak. Neyse arkadaşlar, fazla lafını uzatmadan konumuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar sizlere cinsiyet ayrımından biraz bahsedelim. Erkek kuş, mesela şu mesela bizim erkeğimiz, erkek kekliğimiz. Şu da dişi kekliğimiz. Bunları nasıl ayırt edebiliyorum? Zaten birbirlerine çok benziyorlar desen falan olarak. Erkekler arkadaşlar dişiye göre nispeten daha iri ve daha parlaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Mesela göstereyim sizlere. Hem daha iri hem de dişiye göre daha parlak. Zaten şu anda gördüğünüz gibi dişi kekliğimiz hem daha erkek kekliğe göre sıska hem de daha mat. Şöyle hemen arkasına geçti erkek kekliğin de. Görebiliyorsanız. İkinci olarak da size şunu söyleyebilirim. Erkek kekliklerimizin ayağında mahmuz denilen kıkırdaksı bir doku var arkadaşlar. Mesela şuradan hemen gösterebilir miyim şu erkeğimizi? Şöyle bir bu tarafa doğru dönse. Evet, şuradan görebiliyor musunuz mu? Küçücük de olsa kıkırdaksı bir doku var önde. Şöyle kamerayı yakınlaştırayım. Şurada, evet, şu an gösteriyorum. Dişi kekliklerde bu doku yok arkadaşlar. Üçüncü olarak da erkeklerin kafa yapısı dişilere göre daha yuvarlanması. Şöyle gösterelim sizlere. Yani dişilerinki biraz yılan kafasına benziyor. Yani ezimsi gibi böyle ezik tarafı var. Erkeklerin daha yuvarlak. Bir diğer başlık da arkadaşlar üretim yapılması için gerekenler. İlk olarak arkadaşlar erkek dişi oranı yapmanız gerekiyor. Örnek verecek olursak en basitinden bir erkeğe iki dişi kuş düşer. Maalesef bizim burada bir dişimiz var. Hemen bu sayıyı arttırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir erkeğe 3 dişi de olabilir. Bir erkeğe 4 dişi de olabilir. Fakat yumurtaların dölsüz olma ihtimali bu sefer artar arkadaşlar. O yüzden ben sizlere 3 dişi bir erkek tavsiye ederim. 2 dişi bir erkek de yapabilirsiniz. Bir dişi bir erkek de yapabilirsiniz ama bu tür sebeplerde bazen dişiler mesela çok yorulabiliyor. Erkek sürekli çiftleştiği için Erkek kuş sürekli çiftleşmek istediği için dişiler çok tüyleri falan yolluyor. Bir diğer başlıkta arkadaşlar ortam. Kafes ortamında bakılacağı gibi salma kümes ortamında da bakılabilir. Orada da bakabilirsiniz. Bir de mutlaka arkadaşlar kafes ortamında altında tel olması gerekiyor. Şu tellerden olması gerekiyor. Veyahut aynı bizim gibi sürekli haftada bir toprağını yenilemeniz gerekiyor. Toprak koymanız gerekiyor. Çünkü sürekli dışkısına basarsa hasta olma ihtimali çok yüksek. Bu hayvanlar da zaten biraz hassas hayvanlar. Bir diğer önemli bir nokta ise kuşlarınızın sağlığı için her hayvanda olduğu gibi kekliklere de belirli periyodik aralarla vitamin takviyesi yapmanızı öneririm arkadaşlar. Suyuna veya yemine katabilirsiniz. Her türlü ihtiyacını giderebilirsiniz. Vitamin çünkü çok önemli. Bu arada arkadaşlar sıcağı görüyorsunuz. Kuş ağzını açtı artık. Az önce açıyordu. Tavuklar zaten abi öyle. Mesela şuradan göstereyim. Arka taraftan. Neyse fazla konumuzu dağıtmayalım. Size arkadaşlar yumurta sezonlarından bahsedelim. Sıcaklıklara göre değişebilir arkadaşlar. Mesela şu an çok sıcak. Belki verim düşebilir bu konuda. Mesela örnek vereyim birkaç tane de. Mesela Kars'ta iseniz Nisan gibi yumurtlamaya başlarken Antalya gibi sıcak bir bölgede Şubat ayı itibaren yumurtlamaya başlayabilir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü bu da biraz sizin bölgenize bağlı, konumunuza bağlı. Bir de arkadaşlar belirli aralarla yumurta yaparlar. Tavuklar gibi değil mesela. Her gün yapmazlar. 2 günde bir, 3 günde bir, 2 günde ya da tek günde bir. Yani farklılık gösterebiliyor bu. Ama ve lakin tüy dökümünde yumurtayı keserler. Bunu da unutmayın. Son olarak arkadaşlar yemden bahsedelim sizlere. Buğday, diri, darı, pardon diri diyorum. Buğday, darı, mısır, besi yemi gibi yem verebilirsiniz. Yani çeşitli yemler de verebilirsiniz. Yeşillik de verebilirsiniz. Yeşilliği eksik etmeyin zaten. Un kurdu da verebilirsiniz. Eğer un kurdunuz varsa daha çok verim alacağınıza inanıyorum ben. Benim yok arkadaşlar. En yakın zamanda ben de üretmeyi düşünüyorum un kurdu. İnternetten satın alıp. Benden sizlere bir tavsiye, yumurta dönemlerinde böyle çeşitli buğday gibi yem vermeniz yerine sadece besi yemi vermeniz, yani yumurta yemi vermenizi öneririm arkadaşlar. Daha çok verim almanız için. Sizlere son olarak arkadaşlar 3 şeyi söyleyeceğim. Dikkat etmenizi öneririm bu konular hakkında. Birinci olarak arkadaşlar kesinlikle kekliklerinizi gün ışığından mahruz bırakmayın yani. Sürekli gün ışığında kalsın. Ama biraz da gölgelik bir yer yapın mesela. Bizim burada güneş bazen vuruyor buraya sabahları. Şöyle bir gölgelik bir yer olsun. Bizi sabah vurduğu için bize gölgelik yer kalmıyor yani. Sabahları güneş fazla ısıtmadığı için.
Perdelik gibi bir alana yok, gerek yok. Akşam vakti zaten güneş vurmuyor buraya. Arkadaşlar bazen yanlış yapıyorsunuz. Gün ışığına koyacağım diye de çift taraflı rüzgarlı yerlerde ceyranda bırakıyorsunuz. Yani böyle durumlarda aksi takdirde hayvanlarınız üşütüp ölebilirler. Zaten üşütmesi bunun %40 ihtimal, %50 ihtimal ölmesine neden olur. Çünkü hassas bir hayvan olduklarını söylemiştik baştan da. Bir diğer husus da hayvanlarınızın olduğu kümeste veya kafes ortamında başka bir hayvan beslemeniz, bıldırcın, tavuk gibi. Mesela bizim tavuklarımız burada fakat içeri sokmuyoruz yani. Sadece bu ortam kekliklere ait. Yani bıldırcın gibi hayvanları kafesinde bulundurmayın. Aksi takdirde çok kötü şeyler olur, yumurtlamazlar. Yani verim alamazsınız arkadaşlar. Kısacası anlattığım konulara önem vermenizi tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.